Mehmet geriye, Mehmet geriye. Muhabir arkadaşlar biraz daha geriye.
Kaldırma şöyle.
Muhabir arkadaşlar biraz daha geriye alabilir miyiz?
Şöyle mi? Arkadaşlar şöyle kamera görmüyor.
Alo. Evet, şu an havadayız herhalde. Hüseyin nerede? Hüseyin nerede? Hüseyin havada şu an.
Hayırlı cumalar efendim. TRT Haber Rasim Tunaoğlu.
Evet.
Hadi bakalım. Buyurun.
Efendim, yerel seçimlere yaklaşık 7 ay kaldı. AK Parti seçim startını verdi. 81 ilde 922 ilçede AK Parti'nin hizmet siyaseti anlatılacak. Sizin yerel seçim programınız netleşti mi? Netleştiyse nasıl bir program sizi bekliyor?
Değerli arkadaşlar, yerel seçimlerle ilgili olarak şu anda Seçim İşleri Başkanlığımız gerekli bütün altyapı çalışmalarını devam ettiriyor. Tabii ki başta şahsım olmak üzere bütün Merkez Karar Yönetim Kurulu üyeleri, Merkez Yürütme Kurulu üyeleri, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, bunun yanında tüm milletvekillerimiz Türkiye genelinde hazırlanan programa göre şu anda zaten görevlere başladılar. Türkiye'yi tarıyoruz, taramaya devam edeceğiz. Tüm mesele en ideal aday tespitlerini yaparak ülke genelinde seçimlerden en başarılı şekilde çıkmak.
Efendim, Sayın Putin'le çarşamba günü bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Telefon süreci Türkiye'de bir araya geleceğiniz bilgisini verdi. Tarih netleşti mi efendim? Siz Ağustos ayı içinde olacak demiştiniz daha önce. Bir gelişme var mı?
Değerli arkadaşlar, henüz tarih netleşmedi. Ancak Dışişleri Bakanım, İstihbarat Başkanı hepsi görüşmeleri yapıyorlar ve bu görüşmeler çerçevesinde öyle zannediyorum ki Ağustos ayı içerisinde inşallah bu ziyaret gerçekleşecek.
Efendim, Türkiye'nin Karadeniz girişiminin devamı için çok diplomatik hareket yapmıştı Türkiye olarak tahıl koridoru için. Sayın Putin'e de aslında bunu ifade etmişti. Şunu sormak istiyorum. Rusya Karadeniz Antlaşması'na geri dönecek mi? Bunun akabinde de biliyorsunuz ki Fransa'nın sömürge ülkelerinden bir tanesi Mali yeni bir hareket başlattı. Rusya'da Afrika ülkelerine tahılı ücretsiz ulaştırabileceğini de ifade etti. Türkiye'nin konumu ne olacak bu durumda Rusya'da?
Biliyorsunuz biz değerli arkadaşlar bu konuda Rusya ile aynı çizgideyiz. Yani Rusya'dan Karadeniz koridorundan gelecek tahılların bizde una çevrilmesi ve buradan olarak Fakir Afrika ülkelerine, az gelişmiş ülkelere de biz bunların naklini yapacağız. Hatta şu anda bile biz Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımız olarak bu adımları atmaya, fakir ülkelere de bu desteğimizi, bu yardımlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Tabii Fransa'nın bu yaptığı iş ilk değil. Yani geçmişte Cezayir'de yaptığı uygulamalar, Ruanda'da yaptığı uygulamalar, Mali'de yaptığı uygulamalar, bütün bunlar dünyanın artık bütün kayıtlarında mevcut ve bunu hele hele Afrikalılar çok iyi biliyor. Bakın şu anda altın sevkini, bunun yanında uranyum sevkini tamamıyla Fransa'ya durdurmuş durumdalar. Bu yıllardan beri bu ülkelere yapılan zulmün bir karşılığıdır. Ve bizler de onlarla olan olumlu ilişkilerimizi devam ettirmeye aynen çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Özellikle 24 televizyondan yer vermişti. Biliyorsunuz bir yaş kararlarıyla birlikte bir ilk de hayata geçirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri tarihinin ilk kadın amiralı Gökçen Fırat göreve başladı. Konuyla ilgili görüşleriniz neler?
Doğrusu ben tabii bu atamadan, bu tayiden çok çok mutlu oldum. Hele hele böyle bir kızımızın amiralliğe terfi etmesi bizi çok çok mutlu etti. Biliyorsunuz yargıda filan bu atamalar çok var. Ama şimdi ilk defa silahlı kuvvetlerde böyle bir kızımızın albaylıktan generalliğe, amiralliğe terfi etmesi ayrı bir güzellikti. Ben kendisini kutluyorum, tebrik ediyorum. İnşallah bundan sonraki şuralarda bunun devamı da gelecektir. Sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim.
Arkadaşlar, sizlere dondurmalar hazırlandı.
Teşekkür ederiz efendim.
Bu havada gider değil mi?
Gider.
Eyyam-ı Bahur'da efendim dondurma.
Hadi bakalım. Eyyam-ı Bahur'da bu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Kameramanları unutmayın.
Ay şöyle. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olun.
Eyyam-ı Bahur detayı.
Burada.